Ay çok güzel. Çocuklar kendimize kocaman bir alkış istiyoruz. Daha büyük. Daha büyük.
Merhaba. Kıymetli Milli Eğitim Şube Müdürlerim, kıymetli İl Genel Meclis Üyem Cahit Bey, kıymetli Kızılay Şube Başkanım, kıymetli Hazirun, kıymetli öğretmenlerim. Bugün burada Türk Kızılay Siirt Şubesi olarak bulunuyoruz. Türk Kızılay'ın 150 yıllık geçmişinde hep bir iyilik hareketi olmuş. 150 yıldır toplumun içinden gene topluma iyilik kazandıran, iyilik hikayeleri üreten bir kurum, bir derneğiz. Tek gayemiz insanların iyiliği için çaba sarf etmektir. Bizim tek sermayemiz de gene toplumun kendisidir, insanların kendisidir. İnsanların maddi, manevi ve içsel güçleri bizim en büyük kaynağımız oluyor. Kızılay'ı biliyorsunuz yakın zamanda büyük bir deprem oldu. Bu depremde etkilenen büyük bir coğrafyada Kızılay, AFAD, devletimizin diğer kurumlarıyla birlikte bölgede görev aldılar, yer aldılar, çalışmalar yaptılar. Bu çalışmaların temel gayesi insanımızın dar gününde, zor gününde yanında olduğunu hissettirmek, ona bir özgüven kazandırmak ve kendi ayağı üzerinde kalkıncaya kadar ona destek olmaktır. Bu gayede Türk Kızılay'ı başarılı bir grafik çizmektedir. Bu çalışmaların içerisinde de hep milli eğitime, eğitime katkılarımız oluyor. 2019'dan bu yana yaklaşık tüm Siirt ilinde 46 bin öğrenciyi giydirdik. Bunları hep birer hediye olarak kabul ediyoruz. Bu bir dayanışmadır. Yani yanlarında olduğumuzun anlamını ifade etmek içindir. Bugün de bunun için buradayız. Hem buradaki engelli bireylerimizi hem eğlendirmek hem de onlara küçük hediyeler sunmak için buradayız. Siirt Zeynep Hatun Kız Anadolu Meslek Lisesi öğrencileriyle birlikte bugün burada geniş bir katılım sağladık. Sağ olsun Asım Bey ve Bura Umut Yolu yönetimi bize kapılarını açtılar, bizim gelmemize vesile oldular. Yani hayra vesile olan da hayır sahibidir. Bugün bunun için buradayız. İnşallah güzel bir vakit geçirdik bu cuma gününde. Gayemiz insanların rızasını almaktır. Allah rızası almaktır. İnşallah bu gaye budur. Diğer okullarımıza da aynı çalışmaları yürütmeye çalışıyoruz. Ve bugün bunun için buradayız. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Tamam, gidebilirsiniz. Arkadaşlar bizler de Umut Yolu Rehabilitasyon Merkezi olarak teşekkür ediyoruz. Ayağınıza, yüreğinize sağlık diyerek sizleri bugün uğurlayacağız inşallah.